Hazreti Mehdi aleyhisselam'ı baskı altına almak, durdurmak ve engellemek için psikolojik savaş yöntemleri kullanılacaktır. İkinci Dünya Savaşı sırasında psikolojik savaş tekniklerini çok yoğun kullanan Hitler'in, özel psikolojik savaş biriminin elemanlarından olan Milli Eğitim ve Propaganda Bakanı Doktor Goebbels, psikolojik savaş yöntemlerini anlattığı birçok demecinden birinde şu ifadeleri kullanmıştır. Yalan söyleyin, mutlaka inanan çıkar. Goebbels'ın bu sözü, yalana dayalı sansasyonel gazete haberleriyle, sahte demeçlerle ve insanları olumsuz etkileyeceği düşünülen konularda atılan iftiralarla, geniş kitleleri etki altına almanın ne kadar kolay olduğunu gösteren bir delildir. Hitler'in psikologlarından, psikiyatristlerinden, bilim adamlarından ve uzmanlardan oluşan bir psikolojik savaş birimi vardı. Bu kimseler, kendi fikirlerinde olmayanlardan hedef seçilen kişilere yönelik yalan ve iftira kampanyası başlatıyorlardı. Radyolar, el ilanları ve televizyonlarla sürekli fısıltı gazetesi şeklinde bu yalanları yayarak karşı tarafı etkisiz hale getirmeye çalışıyorlardı. Aynı şekilde faşizm de, komünizm de psikolojik savaş yöntemini kullanmıştı. Milyonlarca kişinin katili olan, kitle katliamı yapan Stalin de psikolojik savaşa çok önem veriyordu. Muhaliflerini yalan, hakaret, iftira ve diğer psikolojik savaş yöntemleriyle susturmaya çalışıyordu. Fikirlerine muhalif olan kişileri akıl hastanesine koyup deli ilan ediyordu. İşte ahir zamanda Hazreti Mehdi aleyhisselama karşı da bu şekilde psikolojik savaş yöntemleri kullanılacak, ona karşı da çeşitli iftira, yalan ve karalama kampanyaları düzenlenecek ve böylece toplumun büyük kesiminde olumsuz bir kanaat oluşturulmaya çalışılacaktır. Gelişen teknolojinin tüm imkanları kullanılarak televizyonlar, gazeteler ve internet aracılığıyla bu psikolojik savaş yöntemleri çok geniş kitleler üzerinde uygulanacaktır. Deccal taraftarları, medyadaki yazılı ve sözlü yayın organlarıyla Hazreti Mehdi aleyhisselam hakkında olumsuz propaganda yaparak halkın nazarında sözde onun itibarını sarsmaya çalışacaklardır. Ancak kullanılan bu psikolojik savaş yöntemleri ve toplumda Hazreti Mehdi aleyhisselama yönelik olarak oluşturulmaya çalışılan baskı, Hazreti Mehdi aleyhisselamın fikri mücadelesinde başarıya ulaşmasına engel olamayacaktır. Aleyhteki tüm çabalara rağmen Allah'ın izniyle galip gelecek olan Hazreti Mehdi aleyhisselam olacaktır. Bu durumun sebebini Yüce Rabbimiz bir ayette şöyle açıklamıştır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kim Allah'ı, Resulünü ve iman edenleri dost edinirse, hiç şüphe yok, galip gelecek olanlar Allah'ın taraftarlarıdır.